Tut ellerimden. Sırattan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin, vuslat gökyüzü. Beraber uçalım Beraber uçalım tut ellerimden Gönüldeki birlik kalkandır dışa Aldırma ayaza, yele yağışa Giden ilkbahara, gelecek kışa Beraber göçelim tut ellerimden Birleşmek üzeredir şafakta grup, korku beklenilmez kapıda durup, ister zehir olsun, isterse şurup beraber içelim tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini, yakından duyarsın aşkın sesini sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım tut ellerimden. Hatırla kaybolan hatıraları Elmastan ışıklı altından şalı Zaman tortusundan iste onları Beraber seçelim hutellerimden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur, diyorsan şayet beraber kaçalım tut ellerimden tut ellerimden